Şuradan dediğim gibi döküntüsünden de anlıyorsun şuradan da. Şurası. Bak tam burası mezarı. Gördüğünüz gibi buralarda bir şey yok herhangi. Geliyorsunuz. Burada başlıyor. Burada bitiyor yine. Baş. Şurada almaya başlıyor. Şurada bir mezar daha var. Hemen taşın bak. Taşın şöyle sistematik yapmışlar arkadaşlar. Taşın bir burasında mezarı var. Tamam mı? Bir de burasında mezarı var. İki tane mezarı var ama taşın birer uçlarında. Muhtemelen yani bir e, aile mezarı olabilir. Hani eş mezar olur, olabilir birbirine. Dedi gördüğünüz gibi burada başlıyor. Bitti. Şuradan bir, bir mezarla yakın olduğu için birbirine ağlaması yapıyor. Şurada mezar, öbür mezarda.